Kürşad ve Kırk Çerisi, esaret altındaki bir toplumun egemenlere karşı giriştiği bir isyanın öncüleri, bu uğurda hayatlarını ortaya koyan saygı duyulacak özgürlük savaşçılarıydı. Onlar tarihi kaynaklarda bahsi geçen ilk isyanın ve ilk başkaldırının habercisiydi. Bu videoyu izleyenlerden bazıları buradaki hikayeye inanmayabilir ama resmen film gibi bir olay örgüsü olması ve gerçekten yaşanması sizleri şaşırtabilir. Ama bu gerçek bir hikaye ve Kürşad ve kırk Yeniçerisinin bu akıl almaz çabası resmen kırk bir Türk'e karşı koca bir Çin ordusu dedirtir cinsten. Bu kırk bir Yeniçeri'nin tek bir amacı var. O da Türkleri Çin baskısından kurtarmak ve Türkleri özgürleştirebilmek. Bu videomuzda sizlere de Kürşad ve kırk Yeniçerisi'nin Çin hükümdarına karşı savaşı ve direnişini aktaracağım. Sizlerin sadece yapması gereken şu: arkanıza yaslanmak, videoyu beğenmek, yorum yapmak ve abone olmak. Ben Bilgin Yaman. Geçmişin Sırları kanalıma hoş geldiniz. Kürşad ve Çerilerinin hikayesi eski Çin kaynaklarında da Türk kaynaklarında da neredeyse aynı şekilde anlatılır. Sadece Çin kaynaklarında Kürşad'ın ismi Chia Sia Sung olarak geçmektedir. Okuyabildiğim kadar sizlere de ismini okudum. Kürşad yedinci yüzyılda yaşamış bir Göktürk prensidir. Asıl adı Su Tigin'dir. Kür ve Şat sözcüklerinin birleşmesiyle oluşan Kürşad lakabını Göktürk Devleti'nin son kağanı amcası Kara Kağan vermiştir. Babası onuncu Büyük Türk Kağanı olan da Çuluk Kağan'dır. altı yüz yirmi bir yılına gelinceye kadar Göktürklerle yapılan savaşlar ve Türk boylarının birleşmeleri sonucunda oldukça kuvvetlenmiş ve zenginleşmişti. Tarihin en parlak dönemlerinden birini yaşamaktaydı. Ancak altı yüz yirmi bir yılında Çinlilerin komplosu sonunda Çuluk Kağan zehirlenerek öldürülmesiyle Büyük Göktürk Kağanlığı ciddi bir kriz devresine girer. Çuluk Kağan'ın ölümünden sonra kardeşi Kara Kağan hükümdar olur ve eski Türk gelenekleri gereğince de olsa ölen abisinin Çinli eşiyle evlenmesi huzursuzluğa yol açar.
Çünkü bu zehirlenme olayının arkasında Çuluk Kağan'ın bir Çin prensesi olan eşi İ Çing Hatun'un parmağı olduğu iddia edilmektedir. Kara Kağan'ın İ Çing Hatun'la evlenmesi Çinlilerin komplolarını da devam etmesini de sağlar. İ Çing Hatun'un entrikaları ve Kara Kağan'ın yeteneksiz politikaları sonucunda bazı Türk boylarının Göktürklere baş kaldırmaları ve yine o dönemde yaşanan kuraklığın ve soğuğun sonucunda gelen kıtlık seneleri halkın yaşamını olumsuz etkiler. Üstüne artan Çin baskısı her şeyi daha da zor hale getirir. Bu gelişmeleri fırsat bilen Çinliler de kuzeye, Türk ülkesine büyük bir ordu gönderirler. altı yüz yirmi dokuz senesinde yapılan savaşta Karakan mağlup oldu ve yüz bin Türk'le beraber Çinlilere esir düştü. Böylece Göktürk Devleti yıkılarak Çin İmparatorluğu'nun esareti altına girdi. Karakan'la birlikte binlerce Göktürk Çin'in başkenti Siganfu'ya götürdüler. Siganfu'da esir edilen Göktürk halkına tahsis edilen alanlarda yaşamaya mecbur ettiler. Tıpkı şu an günümüzde olduğu gibi Çinlilerin Türklere yaptığı asimilasyon çalışmaları gibi onları o küçücük alanlara kapatıp zorla çalıştırarak ve birçok şey yaparak onları kendi benliklerinden ayırmak. Bir sonraki videolarımda bu Türkler hakkında video yapacağım. Şimdiden kanalıma abone olarak ve bildirimleri açarak haberdar olabilirsin. Bu dönemde Çin'de on sekizinci İmparatorluk Hanedanı olan Tang Hanedanı'nın ikinci imparatoru Ta Tsing hüküm sürüyordu. Çin elli milyon nüfusuyla dünyanın en büyük ülkesiydi ve Kuzey Çin'de esaret altında yaşayan yüz binlerce Türk her an yok edilmek tehlikesiyle karşı karşıyaydı. Çinliler Türkleri asimile edebilmek amacıyla Göktürk soylularını imparatorluk ordusunda maaşlı subay olarak görevlendirmişlerdi. Ancak bu taktik işe yaramamıştı. Türkler bağımsızlıklarına kavuşup yeniden devlet kurmak amacıyla fırsat kollamaya başlamışlardı. O dönemde Kürşad da pek çok diğer Göktürk soylusu gibi Çin hükümdarı ordusunda subay durumundaydı. Ancak gerçek kimliğini hiç yitirmediği gibi gün be gün daha da bilenerek kılıcını milletinin özgürlüğü için çekeceği günü beklemekteydi. Yüzyıllarca bütün Asya'nın efendisi olan Türkler bu boyunduruluktan kurtulmak için fırsat kolluyordu. Nihayet esaretin onuncu yüzyılında yani altı yüz otuz dokuz senesinde genç Göktürk Prensi Kürşad'ın girişimiyle kırk Türk soylusu birleşerek İhtilal Komitesi oluşturuldu ve bu birliğin başına Kürşad getirildi.
Kürşad'ın bu görevi kabul ederken tek şartı ihtilalin başarılması halinde hükümdar olarak gösterilmemekti. Bu uğraşa şahsi çıkarı için giriştiğinin düşünülmesini de istemiyordu. Kürşad ve arkadaşlarının tek ve nihai amacı Çinlileri Türk yurdundan kovmak ve Çin'de esir yaşayan Türkleri kurtarmaktı. Saray muhafız kıtasında görevli Göktürk askerlerinden alınan bilgilere göre İmparator Ta Tusing bazı geceler başkent sokaklarında yanına sadece bir danışman alarak tebdili kıyafetle korumasız olarak dolaştığı biliniyordu. Hazırlanan plana göre böyle bir akşamda bir sokak baskınıyla Çin hükümdarı Ta Tusing'i yakalayarak rehin alınacak ve bu sayede Çin sarayına girilerek orada rehin tutulan Kürşad'ın abisinin oğlu Urkutigin ve diğer Göktürk soyluları kurtarılıp Urgutigin Kağan ilan edilecekti. Böylece büyük bir ayaklanma başlatılacak ve aynı zamanda Türk topraklarına kaçırılacak olan Çin İmparatorunun hayatı karşılığında Türk toprakları Çinlilerden geri alınacaktı. Bir sokak baskınında imparatorun esir edilmesi oldukça kolaydı. Ancak bu işin yapılması kararlaştırılan gece aksi bir tesadüfle büyük bir fırtına patlak verdi. İmparator sarayından çıkmadı. Kürşad gecikilirse de ihtilalin duyulacağından ve Türklerin kılıçtan geçirileceğinden çekindi ve sarayı basıp imparatoru kırk çerisiyle ele geçirmek için harekete geçmeye karar verdi. Saraya doğru yürüyen kırk bir Türk yiğidi sarayın kapısına vardıkları anda çarpışmaya başlar. Kürşad ve yiğitleri yüzlerce Çin askerini öldürürler ancak binlercesi üzerlerine saldırmaya devam eder. O dönem Çin yıllıklarının bazı İngilizce tercümelerinde baskınla ancak dışarıdan gelen takviye askerlerle baş edebildiği yazılmaktadır. Göktürklerin bir kısmı sarayın içinde savaşırken şehit olur. Sağ kalan Göktürk askerleri ise Kürşad'ın önderliğinde saraydan çıkarak Bey Irmağı'na doğru ilerlerler. Niyetleri ırmağa geçerek Ötüken'e doğru at koşturmaktır. Fakat sağanak halinde yağan yağmur yüzünden yükselen sular köprüyü sürükleyip götürdüğünden dolayı karşıya geçemezler. Hemen arkalarından gelen Çin ordusuyla son kez cenge tutuşurlar. Binlerce Çinli askere karşı savaşan bir avuç Türk yiğidi peş peşe şehit olurlar. Çatışmanın sonucunda artık sadece Kürşad sağ kalmıştır. Tek başına Çin hükümdarına karşı savaşmaktadır. En sonunda o da şehit olur. altı yüz otuz dokuz yılının karanlık ve fırtınalı bir gecesinde Kürşad ve kırk yiğit Türk'ün hayal bile edilemeyecek saray baskını Çinlileri kalplerinin derinliklerine kadar titretti.
Tang Hanedanı'nın ünlü imparatoru Ta Tu-sing bu baskından canını zor kurtarması sarayda ve halk arasında şoka ve paniğe sebep oldu. Kürşad ve Kırk Çerisi'nin yaptıkları bu inanılmaz ihtilalden sonra korkuya kapılan Çinliler de Siganfu'daki bütün esir Göktürkleri serbest bırakmak zorunda kalmıştır. Ancak ihtilal başarılamadı diye Çin boyunduruğu altındaki Türkler hiçbir zaman vazgeçmedi. Bütün Türk illerinde hiçbir kuvvet tarafından karşı konulması imkan olmayan bir özgürlük rüzgarı esmeye başladı. Kürşad ve Kırk Çerisi'nin öyküsü ağızdan ağıza yayıldı. Birçok efsane konu oldu ve tutsak olan Göktürk halkı arasında milli bilinci uyarıcı bir etkisi yarattı. Ardından geçen kırk üç senenin sonunda yani altı yüz seksen iki yılında da İlteriş Kağan'la Bilge Tonyukuk'un önderliğinde Bozkurt başlı sancak tekrar kaldırıldı ve ikinci Göktürk Devleti kuruldu. Buraya kadar izlediysen videoyu beğenmişsin demektir. Kanalıma abone olabilir, videoyu beğenebilir veya yorumlarda fikirlerini belirtebilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.